Aga. <gasps> Ana. Selam arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyorum. Bugün size bir part çekip atmaya çalışacağım. Neden bir part diyecek olursanız onu ben de bilmiyorum. Şu an içimden öyle geldi yani. Bence siz de bir part izlemeyi seversiniz. Şimdi yani böyle 10 tane part olunca böyle siz de sıkılmayın, tamamını izleyin. Ya atarım zaten, çok önemli değil. Siz yeter ki izleyin. İzlemiyorsunuz ama yani olur da izlerseniz, bir yolunuz düşerse, canınız sıkılırsa falan diye bir part bir atalım. Zaten 4-5 dakika falan olur. Belki kesmeden koyarım. Akıcı olursa video. Çok kesmeyi istemiyorum açıkçası videoyu. Öyle devam edelim bakalım şuraya doğru. Bu sunucuda neden oynuyorum? Neden sonoyuncuda değilim ki? Son oyuncunun hitleri de güzel ama adam altımızda değil mi? Olta çıkmış lan. Bu sunucuda var ya, çok nadir çıkıyor olta. Sonoyuncuda değilim çünkü ben bu aralar bu sunucuya taktım. Videoyu izleyenleriniz varsa, hiç video izleyen benim videolarımı. Arena PvP falan da ben hep sonoyuncuda oynardım. Bayağı öküz gibi statsım olmasına rağmen sonoyuncuda. Bu sunucuda oynuyorum. Çünkü niye? Çünkü sardı. Bakalım bu neymiş ya. Bunda böyle garip garip şeyler var işte. Hani mesela bakın coin bomb diye bir şey var. Şimdi bunu ben de bilmiyorum. Ben de deneyeceğim. Şöyle bir fırlatılan bir şey mi? Aa yok lan. Oğlum çok salak gibi durdum ben şimdi. Bayağı şeymiş yani. Para veren bir şeymiş. Ben de zannettim herhalde atacağım onu, oradan coinler fışkıracak falan. Ama hepiniz öyle bir şey zannetmişsinizdir. O yüzden hepimiz salaz. Tamam. Yalnız değilim. Şöyle bir uçuralım. Şöyle bir daha uçuralım. Şöyle bir bow spam yapalım direkt. Aynen, çok güzel. İşte böyle eğlenceli oluyor oyun. Lan herkes ölmesin de oğlum, <laughs> biraz uzun olsun. Daha iki kişi daha varmış. Evet. Buraya konmuyor tabi blok. Evet, bu mapleri. Allah, bu neymiş lan? Aga. <gasps> Ananı sikeyim. Oğlum dedim herhalde oradan, bak TNT sesini duydum ama bunun altı boştur diye ihtimal vermedim. Dedim herhalde buradan zıplanıyor. Belki de yine zıplanıyordur ama zıpladıktan sonra orası patlıyor olabilir. Onu anlamadım. Onu anlamadım ama bak mesela giydim, neler verdi bana. Aynen böyle zıplama şeyleri falan veriyor işte, böyle güzel bir sunucu yani. Siz de istiyorsanız burada oynayın. Ya ben de var ya bu sunucunun şeyi gibiyim böyle. Sanki şey almış gibiyim ama sponsorluk almış gibiyim ama bize kim verir yani sponsorluk, değil mi? Ve adamlar takım çok güzel abi. Tamam, bir tanesi zaten aşağı attım. Bizim kılıcımız yok mu lan? Hadi. Öleceksin. İki can. Helal, çok iyi. Helal, kendime <laughs> helal dedi, tamam. Bu part güzel oldu. Bunu direkt atacağım böyle. Şuna bir bakmak istiyorum aslında. Acaba bir şey veriyor mu? Ha, göremiyoruz ki amına. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.